Allahü Teala'ya zayıflığınla yönelirsen Allahü Teala sana kuvvet verir. Fakirliğinle yönelirsen Allahü Teala sana güç verir. Acizliğinle yönelirsen Allahü Teala sana izzet ve şeref verir. Dua ederken duamızın kesin olarak kabul olacağını bilerekten ellerimizi açmamız çok önemli kardeşlerim. Zira Selman-ı Farisi radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bize şu hadis-i şerifi naklediyor. Kul ellerini açıp Allah'tan istediğinde Allahü Teala onu geri çevirmeye haya eder ve keremiyle onun duasını kabul eder. Allahü Teala'ya ellerimizi açacağız. Kesin olarak kabul olacağına inanaraktan Allahü Teala işte bu duayı geri çevirmeye haya ediyor, utanıyor ve keremiyle, kerem ne demek? İkram eden, sen istemeden istediğinin daha fazlasını veren demek. Keremiyle duasını kabul eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadis-i şerifi müjdemiz olsun inşallah. Rabbim bizleri kendi kapısından başka kapılara yöneltmesin. Açtığımız elleri, yaptığımız duaları dergâh-ı izzetinde en güzel şekilde kabul etsin kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim.